Katıldığı televizyon programında terör örgütü P K K K C K'nın elebaşı Abdullah Öcalan'la ilgili açıklamaları nedeniyle tutuklanan gazeteci Merdan Yanardağ'ın tutukluluğuna yapılan itiraz reddedildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yirmi beş Haziran'da bir kanalda P K K K C K silahlı terör örgütü elebaşı Öcalan'a ilişkin açıklamaları nedeniyle suçu ve suçluyu övme ile terör örgütü propagandası yapmak suçlarından hakkında resen başlatılan soruşturma kapsamında yirmi sekiz Haziran'da tutuklanan Merdan Yanardağ'ın avukatı Bilgütay Hakkı Durna tutukluluğuna itiraz etti. İtirazı değerlendirilen İstanbul otuz birinci Asliye Ceza Mahkemesi şüphelinin üzerine yüklenen suça ilişkin suç şüphelisini gösteren olguların mevcudiyeti, tutuklulukta kaldığı süre tutukluluğunun devamının ölçülü olması, kaçma ve saklama şüphesini uyandıran somut olguların bulunması ve adli kontrol hükümlerinin uygulanmasının yetersiz kalacağını dikkate alarak İstanbul yedinci Sulh Ceza Hakimliği'nin kararını usul ve yasaya uygun buldu. Öte yandan mahkeme şüpheli avukatı Durna'nın tutuklama kararına itirazı yönündeki talebin reddine de hükmetti.